Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrafil enbiyai vel murselin ve ala ali kullin ve sahbi kullin ecma'in. Allahümme Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Allahu a'lem bi muradih ve esrar nazmi kitabih.
Sonra cemaatten bir dua.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. Amma ba'd. Kâle Allahu Teala: Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ve'tasimû bihablillahi cemî'an ve lâ teferrakû. Sadakallâhul azîm. Fekâle aleyhissalâtu vesselâm: Hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâl en-nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin ve ihvan-ı din, Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretleri içinde bulunduğumuz mübarek Zilhicce ayının, mübarek hac ayının, Cuma gününün ve şu mübarek Cuma saatinin feyzinden azami istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Aziz kardeşlerim, Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretlerinin bize en büyük rehberi Kur'an'dır.
Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize olan mürşitliğini, bize olan rehberliğini hangi kılavuz kitapla yapıyor? Kur'an-ı Azimüşşan'la. Bütün kitaplar hep Kur'an'ın anlaşılması için okunur kardeşlerim. Bütün kitaplar. Hadis zatında hadis-i şerifler nedir? Kur'an'ın izahıdır. Allah'ın ahkamının beyanıdır. O yüzden Kur'an bizim her şeyimiz. Diğerleri hepsi kaynağını Kur'an'dan alır kardeşlerim. Evet. Rabbül Alemin Adem Aleyhisselam'a da kitap indirdi. Daha sonra birçok peygamberlere de kitap indirdi ama o kitaplar belli bir zamanla, belli bir mekanla, belli bir grupla mahduttu. Ama Kur'an-ı Azimüşşan kâffeten linnâs, bütün insanlara gönderilen bir rehber kitaptır kardeşlerim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttakîn. İşte bu kitap var ya, işte bu kitap, onda hiçbir şüphe yoktur. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için bir hidayet rehberidir. Evet. Allah'ın sağlam ipidir. Kardeşlerim, Kur'an hem bizden öncekilerin haberlerini, hem bizim ahirette yaşayacaklarımızı, hem de bizim hayatımızın nasıl düzenleneceğini öğretir bize. Bakın nasıl bir hayat kitabı. Hem bizden öncekilerin haberlerini bize veriyor. Ta alemin yaratılışından onun indirildiği güne kadar. Hem ta ebediyete kadar yaşanacak olanlardan bahsediyor. Yani bizim mazimiz ve istikbalimiz Kur'an-ı Kerim'de var. Hem de bizim nasıl bir hayat süreceğimizi, haramı, helali, farzı, vacibi, sünneti, müstehabı, ne varsa her şeyi ne yapıyor? Beyan ediyor. Evet. O yüzden Kur'an tek bir kelime ile nasıl izah edilir denirse hayat kitabı. Hayat kitabı. Bizim hayatımızı yönlendiren kitap.
Pekala, hocam ben cennetlik miyim yoksa değil miyim? Çok basit. Koy Kur'an'ın efendim ölçülerine kendini, gör bakalım nedensin? Cennetten misin? Cehennemden misin? Çok rahat bir şekilde görebilirsin. İnnel ebrâre lefî na'îm ve innel fuccâre lefî cehîm. İyiler cennette, kötüler cehennemde. İyilik nedir, kötülük nedir? Yine kim anlatıyor? Yine Kur'an anlatıyor bize. Şunları şunları yaparsanız Allah'ın rızasına ulaşırsınız. Şunları şunları yaparsanız da cennete müstahak olursunuz. Açık bir şekilde Kur'an-ı Kerim bize beyan ediyor. Ama maalesef kardeşlerim, Kur'an okuma alışkanlığı bizde çok zayıf. Efendim sene 2007 Bilecik Müftülüğü'nde bir toplantıdayız. Dedim ki hocam bir araştırma yapmak istiyorum. Müsaade ederseniz. O zaman da İl Müftümüz Necati Tayyar Taş Bey, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Buyur dedi hocam dedi. Kur'an-ı Kerim'in mealini baştan sona okuyan kaç kişi var dedim din görevlileri arasında. Bunların içerisinde il müftü yardımcıları var, vaizler var, murakıplar var, imamlar var, müezzinler var. Hocam 5 kişi elini kaldırdı. Kur'an-ı Kerim'in mealini baştan sona okuyan 5 kişi, bunlardan bir tanesi vaiz, bir tanesi murakip, bir tanesi il müftü yardımcısı zaten. 2 tane de imam. Dedim ki Kur'an-ı Kerim'in tefsirini baştan sona okuyan kim var dedim. Bir kişi çıktı. Personel ne kadardı biliyor musunuz? Personel 250 kişi. Evet kardeşlerim, maalesef Kur'an'a olan ilgimiz çok az. Her gün Fatiha suresini okuyoruz. Allah aşkına şimdi şu camideki kardeşlerimize sorsak Fatiha suresinin manası nedir? Hiç bu merak ettin mi? Şu Fatiha suresinin mesajı nedir? İhlas suresi, Kul huvallahu ahad suresinin manası nedir? Kaç kişi çıkar? Bugün madem bu sözü ettik, kısaca onların manasını vermeden geçmeyelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, bütün kainatı yoktan var eden Yöneten ve gözeten Allah'a mahsustur. Er-Rahmanir-Rahim. O esirgeyen ve bağışlayandır. Maliki yevmiddin. Din gününde, kıyamet gününde tek söz sahibi olan O'dur. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi, ancak sana kulluk yaparız ve ancak senden yardım isteriz. İhdinas sıratal müstakim. Ya Rabbi, bizi dosdoğru yol olan İslam yolunda eyle. Sıratallezîne en'amte aleyhim. O yol ki nimetine erdirmiş olduğun nebilerin, sıddıkların, salihlerin, velilerin, şehitlerin yoludur. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazabına uğramış olan Yahudilerin ve delalete düşmüş olan Hristiyanların yoluna değil ya Rabbi. Evet, ayet ayet manasını verdik. Bir de toplu verelim. Hamd, bütün kainatı yoktan var eden, yöneten, gözeten ve besleyen, esirgeyen, bağışlayan, kıyamet günü tek söz sahibi olan Allah'a mahsustur. Ya Rabbi, ancak sana kulluk yaparız ve ancak senden yardım isteriz. Bizi dosdoğru yol olan İslam yolunda sabit kıl. O yol ki senin nimetine erdirdiğin nebilerin, sıddıkların, salihlerin, velilerin ve şehitlerin yoludur. Ya Rabbi, sen bizi delalete düşmüş olan Hristiyanların ve gazabına uğramış Yahudilerin yolundan gitmekten muhafaza eyle. Amin. İşte 5 vakit namazda ve namazın sonunda hep bunu okuyoruz kardeşlerim. Ama maalesef birçok kardeşimiz manasının ne olduğunu bilmiyor. Yine hepimizin bildiği Kul huvallahu ahad suresini, İhlas suresini okuyalım. Kul huvallahu ahad. De ki bütün kainatın yaratıcısı olan Allah birdir. Allahu samed. O bir olan Allah hiç kimseye muhtaç değildir. Herkes ona muhtaçtır. Lem yelid ve lem yulad. Doğmadı, doğurulmadı. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve onun hiçbir dengi, benzeri, misli, ortağı yoktur. Ne kadar güzel değil mi? Bu manaları bilmemiz lazım kardeşlerim. Bu manaları bilmemiz lazım. Şimdi Hacı abinin biri diyor ki ya hocam ben İnna Atayna'yı da merak ediyorum. Hemen onu da söyleyelim. Çünkü en çok bilinen sureler bunlar ya. İnna a'taynâkel kevser. Biz sana Kevser ırmağını verdik ey Habibim.
Fesalli li rabbike venhar. Sen de şükür olarak Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. İnne şâni'eke huvel ebter. Sana soyu kesik olan diyen kişinin aslında namı, soyu, sopu her şeyi kesilmiştir. Senin yolun devam edecektir. İsmin sürekli hatırlanacaktır ey Habibim. Evet. Rabbim Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine cümlemizi nail eylesin. Şimdi kardeşlerim, biliyorsunuz Kur'an'ı okumak sünnet. Kur'an'ı dinlemek farz. Efendim Kur'an'ı ezberlemek farz-ı kifaye. Ne demek farz-ı kifaye? Yani birileri ezberleyince diğerlerinden zorunluluk kalkıyor demek. Şimdi kardeşlerim, hepimiz bir gün yaşlanacağız. Hepimiz bir gün kabre gireceğiz. İşte orada bize gıda lazım. Bize ışık lazım. Bize uzanacak bir el lazım. Evet, adamın birisi vefat ediyor. Tabi amelleri kötü olduğu için kabirde azap çekiyor. Ama vefat etmeden önce kendisi evladını almış Kur'an kursuna götürmüş. Oğlu da o arada Bismillahirrahmanirrahim diyor. Yani ilk defa Kur'an'ı açıyor, cüzü geçiyor, Kur'an'dan ilk efendim besmelesini çekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla deyince birden adamın bütün azabı kalkıp cennetle mükafatlandırılıyor. Kardeşlerim, sadece bir besmele ile bile böyle büyük mükafatlara nail olunuyorsa, o zaman bizim çocuklarımızın futbol peşinde, basketbol peşinde, şu bu peşinde koşması yerine yarın kabre girdiğimiz zaman, o daracık yerde, o karanlık yerde kendine ışık istiyorsan kardeşim, torununu, çocuğunu, yeğenini, komşunun çocuğunu tut elinden camiye götür. Allah'ın izniyle 30 Temmuz'da 1 Temmuz'da inşallah Kur'an kurslarımız başlıyor. 15 Ağustos'ta da bitiyor. Yani çok fazla değil. 6 hafta. 6 hafta çocuklarımız gelsinler. Zaten haftada 5 gün ders var. Ne yapar? 6 kere 5 30. 4 saatte çarpsan ne yapar? 120 saat. 120 saat Kur'an öğrenirse en azından namaz dualarını ve kısa sureleri ezberler. Kur'an-ı Kerim'i en azından okumaya başlayıp biraz da tecvid talim öğrenir, biraz ilmihal öğrenir, biraz siyer öğrenir. Yarın sen kabre girdiğin zaman, Yasin'ini okuduğu zaman, Fatiha'sını okuduğu zaman arkandan senin de bir şeyler gelir. Ya hocam benim oğlan topçu olacak, benimkisi popçu olacak, benimkisi güreşçi olacak, benimkisi bilmem ne olacak. Tamam, sen de oğlunu topa gönder, sen de oğlunu popa gönder, başka bir yere gönder. Kabirde de efendim futbol topu bir işine yaramaz. Ama sen çocuğunu Kur'an'a gönderirsen, sen çocuğunu camiye gönderirsen, sen çocuğunu Allah'ın dinini öğrenmeye gönderirsen, o okuduğu her Kur'an'da, o kıldığı her namazda senin de payın var. Ama sen anne olarak, baba olarak, dede olarak, komşu olarak çocuğu yönlendirmezsen bundan mahrum kalırsın. İlla belki annesi babası gaflettedir, belki hata üzeredir. Senin komşunun çocuğu var, görüyorsun. Ahmet, İbrahim, Hasan, bakın şu camide Kur'an kursu var. Gidin hocalarımızdan Allah'ın dinini öğrenin. Birazcık efendim ahlak öğrenin, siyer öğrenin, namaz kılmayı öğrenin, haramı helali öğrenin diye ne yapmak lazım? Etrafımızdaki insanları da yönlendirmek lazım. Şimdi kardeşlerim, ne buyuruyor Rabbimiz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Nasıl koruyacaksın? İlmihal bilmezse, siyer bilmezse, ahlak bilmezse, Kur'an bilmezse sen onu nasıl koruyacaksın?
وَأْمُرْ اَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ. Ailene namazı emret buyuruyor Rabbimiz. O çocuk Kur'an bilmezse, kısa sureleri, namaz dualarını ezberlemezse nasıl namaz kılacak? Ya hocam işte çocuk çok mızmızlanıyor. Senin sevabın artıyor. Senin sevabın artıyor. O çocuğun mızmızlanması, senin zorlanman, sabahleyin gönderirken sıkıntı çekmen Allah'ın rahmetidir. O anda dua edeceksin. Ya Rabbi evladımı hayırlı evlatlar arasına dahil eyle. Evladımın kalbine Kur'an aşkı nasip eyle. Evladıma istikamet nasip eyle. Evladımı hayırlı evlatlardan eyle diyerekten dua edeceksin. Şimdi bir evlat var diyelim mesela, kendi kendine camiye gidiyor. Kendi kendine dersini çalışıyor. Bir evlat da var, sen sürekli peşinde dolanıyorsun, zorlanıyorsun, sıkıntı çekiyorsun. Yarın ahiret gününde bunların ikisinin sevabı aynı olur mu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kişi rahat rahat Kur'an-ı Kerim okuyorsa onun sevabı birse, öbürküsü zorlanarak, kendini sıkarak Kur'an-ı Kerim okumaya çalışıyorsa onun sevabı iki kattır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden kardeşlerim, hepimizin çocukları okula giderken, camiye giderken zorluyor. Bizim çocuklarımız da efendim özel fabrikada imal edilip bize gönderilmedi. Hepimizin çocukları bu toplumda yaşıyor. Hepimizin çocukları aynı televizyonu, aynı radyoyu, aynı interneti, aynı çevreyi teneffüs ediyor. Hepimizin sıkıntısı bir. Ama kardeşlerim, ama çocuklarımızı camiye yazın göndermezsek çocuklarımız nerede öğrenecek? Ya okuldaki bir saatlik din dersinden, efendim diyelim ki 3-5 saatlik şu bu dersinden bunları öğrenemez. Toplu halde kendisini kanalize edip yazın şöyle bir 6 hafta sıkıştırılmış bir eğitimle ne yapması lazım? Başka işlerle meşgul değilken, kafası dinçken efendim bu Kur'an eğitimini, bu ilmihal eğitimini, siyer eğitimini alması lazım. Elhamdülillah. Biz 6 yaşında camiye gittik. Yahya Kovel hocamız var, hafız. Şu anda kendisi Maltepe'de Esenkent Fatih Camii'nde hala İmam Hatip. Onun önüne oturduk. Elhamdülillah Elif Ba dedik. Şükürler olsun Kur'an'ımızı camide öğrendik.
Sonra Kur'an kursuydu, İmam Hatip Lisesiydi, medresesiydi, ihtisasıydı, ilahiyatıydı, şusuydu, busuydu. Bunlar sonra gelir kardeşlerim. İlk eğitimin alınacağı birinci yer anne babadır, ikinci yer camidir. Camideki eğitimin yerini hiçbir şey tutmaz. Çünkü her yerde Kur'an kursu açamazsın, her yerde İmam Hatip Lisesi açamazsın ama her mahallede cami var, her mahallede hoca efendi var. O yüzden her fırsatta çocuklarımız onlardan istifade edebilirler. Bu yüzden kardeşlerim sizden rica ediyorum, çocuklarınıza, torunlarınıza, yeğenlerinize, isterse başka şehirlerde otursun hiç fark etmez. Arayın, tebliğde bulunun. Allah rızası için camilere gidin. Boş zamanlarınızda, bak okulda yok artık, Kur'an öğrenin, ilmihal öğrenin, siyer öğrenin, namaz kılmayı öğrenin, haramı helali öğrenin diye teşvik edin kardeşlerim. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve men senne sünneten seyyieten felehu ecruha. Kim bir güzel çığır açarsa onun sevabından alır. Kim de kötü bir çığır açarsa o da onun günahından alır. O yüzden biz ailemizle, çevremizde iyi bir çığır açalım. Çocuklarımızı camilere gönderelim ve o çocuklar burada bulunduğu müddetçe aynı namaz kılmış sevabı alıyorlar. Bu sevabı da siz de ne oluyorsunuz? Ortak oluyorsunuz. Yattığınız yerden sevap kazanacaksınız ya. Yattığınız yerden. Bu kadar büyük bir mükafat olur mu? Bu kadar büyük bir lütuf, ihsan olur mu? Şükürler olsun. O yüzden kardeşlerim etrafımızı muhakkak teşvik edelim. Bakın sadece bu şehirdekileri de değil. Gerekirse başka şehirlerdekilerini, hatta Avrupa'dakileri camilerimize ne yapalım kardeşlerim? Yönlendirelim. Olabilir çoluğu çocuğu Avrupa'da olan, başka yerde olan. Diyanet'in bütün kursları şu anda kapılarını sonuna kadar sizlere açmış durumda. Evet kardeşlerim, biz de teşvikimizi yaptık elhamdülillah. İnşallah siz de sözümüz tesirli olur da dinlersiniz. Ben de buradan bir ecir alırım. Yarın kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktığım zaman yüzümün ağarmasına vesile olur. Vucuhun yevme izin nazira ila rabbiha nazira. O gün öyle güzel, parlak, sevimli yüzler vardır ki Rablerine bakarlar. Rabbim o mübarek insanlardan eylesin bizleri. Şimdi kardeşlerim, beni tanıyanlar tanıyor. Hemen kalplerinden geçiyordur. Bu hoca kesin bir iman tazeletir, kesin bize efendim salavat-ı şerife getirttirir, tövbe ettirir. Artık beni tanıyanlar tanıdı. Çünkü kardeşlerim, bir hafta içerisinde bazen dilimizden günahlar sadır olabiliyor, başka sıkıntılar gelebiliyor. Biz ne yapacağız? Şöyle bir kelime-i şehadet, istiğfar ve salavatla bir haftalık pasımızı şöyle üzerimizden bir atıp inşallah yeniden dirileceğiz. Son nefeste imanlı olarak göçmek, büyük, küçük, gizli, açık bütün günahlarımızın affı, bütün hatalarımızın, kusurlarımızın sebebiyle gelen belaların def'i, bütün ihtiyaçlarımızın giderilmesi için buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bütün dünya ve ahiret hayırları için buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Gönlümüzdeki, ailemizdeki, mahallemizdeki, memleketimizdeki, İslam alemindeki bütün sıkıntıların def'ü ref olması için buyurun hep beraber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kardeşlerim, büyük küçük gizli açık önceki sonraki bütün günahlarımıza pişmanız. Buyurun pişmanlığımızı beyan etmek için Estağfirullah, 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 el-azîmel kerimel rahîmellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyum bedi'as semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ min cemî'i cürmî ve israfî alâ nefsî ve etûbü ileyh. Malumunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu anda mübarek kulaklarıyla bizleri işitiyor. Ezan-ı Muhammedi'yi okunmadan bir de salavat-ı şerife getirip o mübarek kulaklarını çınlatalım Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyin ümmiyi ve ala alihi ve sahbihi ve Sellim. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağının altında toplanan, onun şefaat-ı uzmâ-i Ahmediyelerine erişen, onun mübarek elinden Kevser'i içen, onun imametinde sırattan geçen, onun önderliğinde cemali bakemalini görenlerden eyle bizi ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün sıkıntılarımızı sana arz ediyoruz. Bizleri muhtaçlarına muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, Gazze'de, Yemen'de, Arakan'da, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Kafkaslar'da, Balkanlar'da ve dünyanın muhtelif yerlerinde, ve bir de hassa Gazze'de kafirlerin zulümlere uğrayan bütün kardeşlerimizi düşmanlarımız üzerine mansur, muzaffer ve galip eyle ya Rabbi. Kafirleri ve küfrü zelil eyle ya Rabbi. İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle ya Rabbi. Bizleri kendine has kul, Habibine has ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu mübarek cumanın feyzinden azami istifade etmeyi nasip eyle. Okunan ezanı Muhammedi kıyamet sabahına kadar memleketimizde ve sair bilad-ı İslam'da payidar eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hürmet.